Sonsuza kadar çok mutlu yaşadılar. Evet. Hikayemizi bitirdik Cry Baby. Çok güzel bir hikayeydi Ayşe. Teşekkür ederim. Ama benim karnım yani acıktı. Canım bir şeyler istiyor. Bana renkli ve şekilli kurabiyeler yapar mısın? Renkli ve şekilli kurabiyeler. Hem renkli hem şekilli. Ben böyle bir tarif bilmiyorum Cry Baby. Nasıl yapalım? Aa, Bade ile Defne'yi arayayım mı? Onlar mutfakta çok iyiler. Bence senin için kurabiye yapabilirler. Hemen arayalım. Alo Defne.
Merhaba.
Bade yanında mı?
Evet.
Cry Baby için renkli ve şekilli kurabiyeler yapabilir misiniz?
Renkli kalıplarımız var. Hemen yaparız.
Arayan kim? Ayşe. Kuru renkli kurabiye istiyorlarmış. Kurabiye yapacağız. Renkli hamurlarımız var.
Renkli kalıplarımız da var. Ben yeşil hamurla kaplumbağa yapacağım.
Ben kırmızı kelebek yapacağım. Şimdi süsleyelim.
Şimdi
Şimdi süsleyelim.
fırın tepsisine koyalım hadi.
Hadi koyalım. Hadi birer kurabiye daha yapalım. Ben de turuncu kalp yapacağım. Ben mor balık yapacağım. Hadi süsleyelim. Ben de süsleyeceğim.
Pişirme zamanı. Hop.
Kurabiyeler hazır.
Neyle getirelim?
Motorla mı, arabayla mı?
Arabayla.
Hop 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 hop.
Bagaja koyalım.
Koyalım.
Hadi gidelim. Biz geldik.
Aa, Defne, Bade, hoş geldiniz. Bak Cry Baby, işte istediğin renkli ve şekilli kurabiyeler geldi. Tadam. Çok güzel rengarenk kurabiyeler. Kızlar çok teşekkür ederim. Hadi hep birlikte yiyelim. Al. Sen de al. Çok güzel bu kurabiyeler. Ellerinize sağlık. Ben de çok beğendim gerçekten. Hoşçakalın arkadaşlar.